Show Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Başkent dün en uzun gecelerden birini yaşadı. Rus Büyükelçi Andrei Karlov bir sergi açılışında suikaste uğradı ve hayatını kaybetti. Kameraların dakika dakika kaydettiği o dehşet anlarında Büyükelçiye tam dokuz kurşun isabet etti. Suikastçı ile güvenlik güçleri arasındaki çatışma dakikalarca sürdü. Suikastçı polis memuru vurularak etkisiz hale getirildi.
Ankara'da Rus Büyükelçiyi öldüren polisin cenazesinin ailesi tarafından teslim alınması için süre bugün sona eriyor. Cenazeyi kimse teslim almazsa kimsesizler mezarlığına gömülecek.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde P K K'lı teröristler hakim ve savcılarla emniyet mensuplarının oturduğu lojmanlara yönelik bombalı araçla saldırı düzenledi. Saldırıda zabit katibinin oğlu on bir yaşındaki Ahmet Oktay Günak ile mahalle bekçisi İbrahim Kete yaşamını yitirdi, on beş kişi de yaralandı. Bu arada on bir yaşındaki çocuk Günak'ın lojmandaki yavru kediyi doyurmak isterken evden çıktığı sırada yaşamını yitirdiği ortaya çıktı. Yenişehir Mahallesi'nde hakim, savcı ve zabıt katipleriyle emniyet mensuplarının oturduğu savcılar sitesinin bulunduğu sokağa akşam saatlerinde P K K'lı bir terörist tarafından park edilen bomba yüklü araç saat yirmi otuz sıralarında uzaktan kumandayla infilak ettirildi. Patlamanın ardından bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Polis bölgede güvenlik önlemi alıp ikinci bir patlamaya karşın vatandaşları olay yerinden uzaklaştırdı. Saldırıda on yedi kişi yaralanırken çok sayıda kişi ise sesin şiddetiyle şoka girip işitme kaybı yaşadı. Yaralılar ambulanslarla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedaviye alınan yaralılardan babası adliyede zabıt katibi olduğu belirtilen on bir yaşındaki Ahmet Oktay Günak doktorların tüm çabasına karşın kurtarılamadı. Patlama sonrası yürütülen enkaz çalışmaları sırasında ise lojmanlarda görevli Viranşehir Emniyet Müdürlüğü kadrosunda çalışan mahalle bekçisi İbrahim Kete'nin cansız bedenine ulaşıldı. Saldırının hemen ardından bölgeyi çembere alan polis, P K K'lı teröristin yakalanması için operasyon başlattı. İlçenin giriş ve çıkışlarını kapatan polis bazı adreslere de eş zamanlı baskın yaptı. Saldırıya ilişkin başlatılan çok yönlü soruşturma sürdürülüyor.
Programdan önce konuştuk. Bir şeylerden bahsettiniz.
Hı hı. Evet.
Hatta iki video var. Onu daha sonra yayınlayacağım. Ee, iki bin on yedinin Şubat ayına dikkat çekiyorsunuz siz.
Evet, bir ile yirmisi arası.
Onu biraz dinleyebilirim. Çok önemli bir iddia. Ee, izleyicilerimiz de en azından merak.
Evet. E, Şubat ayının bir ile yirmisi arasında bu terör eylemlerin ve suikastların biraz daha, yani suikast eylemlerinin olacağını, suikast yani devlet büyükleri.
Suikast iki bin on yedide Şubat'a dikkat çekmiştiniz siz.
iki bin on yedi bir, Şubat ayı bir ile yirmisi aynı zamanda da e, Temmuz ve Ağustos aylarına.
Peki bu kimler için yapılıyor? Devlet için.
Ya devlet büyükleriyle ilgili ve e, gene halka yönelik terör eylemleri. Yani bu bugün yaşadığımız gibi veya geçen hafta yaşadığımız terör eylemleri gibi.